Wow wow, ne yapıyoruz biz? Temizlik yapıyoruz değil mi? Evet, şunları indireyim bir. Evet, Yiğit Ali ile ben şu an temizlik yapıyoruz ama buradan aşağı iner misin? Oyuncak dolabını temizleyeceğiz değil mi anneciğim?
Tam tam.
Evet.
Tam tam.
Tam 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 tam.
Tam tam. Tam tam tam.
Ne varmış başka orada?
Tam tam tam.
Tam tam tam. Fırça varmış. Aa, balon. Gördün mü balonları?
Anne.
Şişirelim mi balonları?
Altı.
Araba mı varmış bir de? Yeter mi böyle?
Oh. Oh. Adı.
Hayır, onu yapamayız şimdi. Al, balon şişirdim sana. Turuncu balon. O o o turuncu. O o o. Hadi in sandalyeyi kaldırayım buradan. Hadi. İn, dolabını düzenleyeceğiz senin.
Anne.
Efendim.
Altı.
Hoppa. Hii. Ay, sulu boyayı kırdın oğlum ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, bunu buraya koyalım. Boyaların da burada kalabilir bence. Ay. İnanmıyorum. Çok karıştırmışsın dolabını. Bu fırçaları da buraya koyalım. Makyaj fırçasıyla oynuyor Yiğit Ali. Teyzesinin tüm fırçalarını topladı değil mi anneciğim? Bunları da şunun içine koyalım. Terapi vakti. Temizlik yapıyoruz. Evet. Bu ne demek? Bu bir bantmış. Bunu Yiğit Ali, bunu ne yapayım? Ne istersin bu bantla? Ne yapacaksın bandı? Evet, burada bir tane daha balonun var. İster misin? Şi-, ister misin? Şişireyim mi? Tamam. Al bakalım. Bu da iki. Bakayım, bir tane de sarı varmış burada. Bunu da şişireyim sana.
Altı.
Oo, bu sarı çok küçük. Bu, bu kadar yeterli bunda. Evet. Hop. Yiğit Ali ile oyuncak odasını düzenliyoruz. Senin hamurların da burada kalsın. Bunları atabilir miyiz anneciğim artık? Aa Yiğit Ali, burada bir tane boya şey buldum, pil buldum anneciğim. Bakayım sağlam mı? Buna bakmam lazım. Bu pili deneyeceğiz birazdan, tamam mı?
Tamam.
Şu kitaplarını da düzenlemem lazım anneciğim. Çok karışık şu an ya. Çok karışık ya. Evet Yiğit Ali, yatağını da buraya getireyim mi şu an? İster misin? Odanda yatmak ister misin artık? Hı? Odanda yatmak ister misin Yiğit Ali? Söyle bakayım bir. Oo. Neden korktun? Hemen korktun, şaka yapıyorsun.
Nane.
Şaka yaptın değil mi?
Kaçı. Kaçı.
Bence de şaka yaptın. Bunun di- Aa! Vidası nerede anneciğim diğerine? Yiğit Ali bunu çok seviyor ya. Bayılıyor Yiğit Ali buna ama galiba kaybetmiş.
İki.
Anneciğim bunun diğer vidası nerede?
Beş. İki.
üç, iki, bir, evet.
Üç.
Aferin sana.
Üç. Üç.
Evet, yaşasın. Bunları da dolabına indirelim. Filimiz burada kalsın ya. Filimiz çok tatlı. Tospik, Tospik'i de kaldırayım mı anneciğim? Milo'nun Tospik'ini kaldırabilir miyiz? Kaldıralım, olur mu?
Dokuz.
Hmm, tamam, hadi kaldıralım. Tospik burada beklesin bizi. Bunu da dede aldı sana değil mi anneciğim? Yaz için dedesine kıyafet aldırdı.
Bu takımını da şu an saklayalım. Sonra giyeceğiz. Aa, ceketini nasıl düşürdün oğlum sen buradan?
Hı hı.
Oho. Oley. Bu da bitti. Başka ne yapacağız? Önce sandalye şeyi buradan getirelim, merdivenini. Önce halımızı seriyoruz. Anneye yardım eder misin biraz? Etmek ister misin? Çekil böyle sersem nasıl olacak? Çekil bakayım. Kalk halının üstünden. Bakalım böyle nasıl oluyor? Ay çok tatlı oldu bence. Buraya da yatağını getirelim değil mi?
Tamam.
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 Ah! <laughs> Anneye çarptın Yiğit Ali'cim. Evet. Şimdi az kaldı. Odasını göstereceğiz size.
Ana.
Efendim. Düştün mü? Canın mı acıdı? Kıyamam sana. Kalk hadi. Annem. Arkadaşlarına merhaba yapar mısın? Merhaba. Biz temizlik yapıyoruz. Odamı düzenliyoruz. Hoppa.
Baba.
Hoppa. Merhaba. Öpücük at. <laughs>
Hmm.
Efendim anneciğim. At. At hadi at. Oynayalım biraz, oyun oynayalım. Çok yorulduk. Sen neden uyumadın? Uyusaydın ben ne güzel iş yapıyordum ya. Hop. Aa, burada bir tane de mavi varmış Yiğit Ali. Wow. Hoppa. Hop. Kameraya. Aa, nereye attın Yiğit Ali? Yukarıya atmışsın. Hoppa. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Kiki.
Mutfağa getireceğim hemen.
Kiki.
Kokiya, ne oldu Kokiya? Mutfağını da getirip buraya koyalım, değil mi? Arabanı buraya koyalım. Mutfağın eşyalarını üstüne koyacağım ben şimdi.
Ko.
Ah! Korktum, yavaş.
K.
Ben korktum.
N.
Dikkatli olmalısın.
Ay.
Efendim.
Anne.
Evet, şimdi Yiğit Ali'nin odasını biraz toparladık. Halıyı ters. Diğer şekilde serdik bu defa. Oyuncaklarını karşıya koydum. Şimdi oyuncak dolabını ve kitaplığını düzenleyeceğim.
Peki.
Bir de yatağını artık odasına getireceğiz. Burada uyuyacak değil mi Yiğit Ali'ciğim? Değil mi anneciğim? Evet. Oo. At. Yaşasın. Söyle yaşasın. Hop. Attım. Hop. Güneş geliyor anneciğim. Kapatayım mı? Kapattım. Güneş gelmiş. Hop. Aa, patlar. Yapma. Korktum. Patlar anneciğim, yapma. Evet. Rengarenk balonlarımız var şu an. Peki kaydırağını nereye koyalım?
Peki.
Efendim? Kaydırağı nereye koyalım anneciğim? Böyle kalsın mı? Burada oynarsın, olur mu? Bence olur. Büyük kaydırağın buraya sığmıyor zaten. Oo. Attım. Hop. Attım. Hoppa. Hoppa. Ay korktum. Yiğit Ali neden patlattın? Çok korktum. Yiğit Ali balonu patlattı. Sen de mi korktun? <laughs> Gel buraya gel. Gel. Gel yanıma gel.
Papa.
Balon mu patladı? Ben de korktum. Neden beni korkutuyorsun?
Papa.
Ne- Evet, pat yaptı değil mi?
Papa.
Ben de çok korktum.
Pa.
Pat yaptı evet anneciğim.
Pa.
Pat, Yiğit Ali balon patlattı ve korktuk. Ama çok güzel patladı gerçekten. Hadi o şeyli kitaplarını mı düzenlesek Yiğit Ali'cim şu an? İster misin? Küçük kitaplarını bir yere, büyük kitaplarını bir yere koyalım. Meyveler, sebzeler bir yere olsun. Çok karıştırmışsın kitaplarını, çok. Çok yaramazlık yapmışsın.
Evet, bunlar buraya. Yiğit. Arkadaşlarına merhaba der misin? Hı hı, yanımda gel merhaba de. Hadi merhaba arkadaşlar. Söyle bakayım.
Otu.
Söylemiyor şu an. Onun yerine ben diyeyim. Yayına hoş geldiniz. Merhaba. Bugün birlikte düzen yapıyoruz. Değil mi anneciğim? Yiğit Ali'nin odasını düzenliyoruz. Çünkü kendisi çok dağıttı, çok oynadı. Değil mi annem?
Pa. Pa.
Efendim. Ne varmış orada?
Pa. Pa.
Aa. Şık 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 şık.
Ama.
Anneciğim bak böyle çek. Bir dakika beni dinler misin? Çekmek yok. Sandalyeye çıkacaksın. Bekle. Al bakayım. Ne istiyorsun?
B.
Hmm, resim mi yapalım?
D. T.
Resim defterini vereyim mi? Al boya kitabını al.
S.
Gel.
D.
Otur buraya, hadi boya yapalım.
D.
Otur.
D.
Otur buraya.
D.
Otur. Aferin sana. Güzel otur. Güzel otur anneciğim. Aferin oğluma. Hadi anne de otursun.
D.
Ben de geldim, evet. Hop. Ama bizi görmüyorlar şu an. Neden biliyor musun? Seni görmüyorlar beni görünce.
Altı.
Beni görünce de seni görmüyorlar.
Altı.
Açıl. Açılsın bakalım. Hadi ver.
Hı hı.
Hı hı. Al bakalım. Hı hı.
Hı.
Efendim oğlum. Bu boya kalemlerine Yiğit Ali bayılıyor. Bir markete gelmişti, böyle çeviriyorsun. Daha sonrasında internetten de aradım, bulamadım.
Altı.
Bulan olursa bana yorumlara linkini atabilirse çok memnun olurum. Şöyle çeviriyorsun. Pastel boya. Kalem şeklinde ve Yiğit Ali buna bayılıyor. Değil mi anneciğim?
Altı.
Evet, ne yazdın sen oraya? Ne yazdın bebeğim?
Altı.
Otobüs mü yaptın? Yiğit Ali otobüs yapmış.
Altı.
Otobüs. Evet, şimdi Yiğit Ali burada boya yapsın. Ben kaçıyorum. Yiğit Ali'nin odasını tamamen temizleyeceğiz. Daha sonra yayına gireriz. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.